Allah bizi münafıklardan, bak kafirden korunmak kolay. Kafirden kendini korumak kolay. Bizi münafıklardan muhafaza eylesin. Bizi bizim yanımızda ya da evremizde, çevremizde duruyor gibi gözüküp de düşmanlık edenlerin şerrinden muhafaza eylesin. Bize feraset versin, basiret versin, dostumuzu, düşmanımızı tam ayırt edebilelim. Ben bu duayı kendim için yaptığım gibi devletime, milletime de yapıyorum. Allah bizi içimizdeki hainlerden, münafıklardan, gayri meşrulardan muhafaza eylesin. Allah bizi bu fitnecilerden muhafaza eylesin. Devletimizi, milletimizi, Müslümanları, topraklarımızı, bayrağımızı, askerimizi, polisimizi, jandarmamızı, istihbarat teşkilatımızı, bütün güvenlik birimlerimizi hıfsı muhafaza eylesin, muzaffer eylesin. Bugünkü konumuz iftira olsun, iftira atmak olsun bir dostum dedi ki hocam ya dedi bu senin dedi düşmanların seni cennete sokmaya kastetmişler dedi onu anlıyorum dedi. Dedim herhalde öyle yani. Zaten ben hep şunu söylüyorum. Allah beni amellerimden dolayı değil amellerimiz zayıf günahlarımız çok. 42 sene ömür yaşadım ya günahsız ömür olur mu? Günahlarım çok. Pişmanlıklarım çok. Amellerime güvenmiyorum, çalışmalarıma da güvenmiyorum, Allah biliyor. Ama diyorum ki, bir düşmanlarımın düşmanlığı, dedikodusu, iftirası, gıybeti, bir de sevenlerimizin duası bizi cennete sokacak galiba diyorum yani. Öyle bir umudum var. Evet, iftira. İftirayı birçok şeye sokarsın, İftira attın mı yalan, iftiranın içinde Arapçada ifk diye geçer. İslam hukukunda ifk. İfk diye geçer. İftiranın içinde yalan var. Kul hakkı var. Bir de gıybet var. Üç tane Allah'ın büyük günah olarak saydığı şeyi bir şeyin içine sokmuşlar. Yani bir adam birine iftira attığı zaman kul hakkına giriyor. Yalan konuşmuş oluyor. Ve gıybet yapmış oluyor. Şimdi ayeti kerimede buyuruyor ki Rabbimiz, estağfirullah billah. İnnellezîne <laughs> câû bil ifkî usbetun minkum. İşte ifk kelimesi geçti. İfk. İfk kelimesi kafla değil kefle ifk. İftira. O iftirayı size atanlar bir topluluktur. Herkes değil yani. Bir topluluktur. Bu iftirayı atanlar bir topluluktur. Lâ tahasebû şerran Siz bu iftiralara üzülmeyin. Siz bunu şer zannediyorsunuz ama ayet açık ya. Siz bunu şer zannediyorsunuz ama üzülmeyin. Bel huwa O sizin için şer zannettiğiniz halbuki size bir hayırdır. Ayet okuyorum ha. Diyor ki bu iftirayı size atanlar bir gruptur. Bu genel bir ayettir. Konuyu anlatıyor ama iftira hukuku böyledir. Size bu iftirayı atanlar bir gruptur. Siz bunu şer zannedersiniz ama bu diyor sizin için hayırdır. Lekullimri'in minhum maktasaba minel ism. Bu iftiraya katılanlar katıldığı ölçü miktarınca günah kazanmıştır. Birine iftira atılıyorsa iftiraya katılanlar katıldığı miktarınca günah alırlar. Vallazi tevalla kibrahu minhum lehu azabun azim. O bu iftiranın büyük payı günahını o azim büyük bir azaba çarptırılacak olan da bu iftiranın başı olan adamdır. Bu hep böyledir. Hz. Ayşe'nin hikayesinde de böyle, bugün de böyle. İftirayı atar bir kimse, herkes de payına düştüğü kadarını yapar, günahını alır. Peki ne çıktı netice? gıybet ettin. Ne çıktı netice? Kul hakkına girdin. Ve cehennemde o iftirayı atan kimse, iftira atanın hakkını ödemediği müddetçe cehennemden azad olamayacak. Bu azap ona yeter artar. Ama diyor ki Allah bu iftirala üzülme. Bu şer gibi gözükür ama sana hayırdır, ona yeter. Ahzab suresinde de diyor ki, وَالَّذ۪ينَ يُعْذُونَ الْمُؤْمِن۪ينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ Bazı kimseler var ki, onların erkek Müslümanlara, kadın Müslümanlara diyor, eziyet ederler. Yüzdüne <laughs> diyor bak, eziyet ederler. İftira ile bir <laughs> gayri فَقَدْ fakat بُهْتَانًا bühten ve mubine. Onlar diyor, mümin kadınları, mümin erkekleri bu iftiralarıyla üzerler, eziyet ederler, zulmederler. Ama onlar diyor çok büyük bir azabın, iftira azabını sırtlanmış devam edenler. O yüzden dilinize, dilimize hakim olmak en büyük yapacağımız iş. Ahirette o kadar büyük bir azab olacak ki o gıybet edenler müflis sınıfında olacak. Müflis. Bir kimse terazinin önüne gelecek, terazinin önüne. Her şey güzel, ibadetler yapılmış, teheccüdler kılınmış. Her şey yapılmış yani zikirler çekilmiş, oruçlar, zekatlar, haclar. Bir geliyor, aha diyor, kul hakkı var. Kim var işte falancanın gıybetini yaptın, filancaya iftira attın. Falancaya iftira atılmıştı, sen de ortak oldun, acaba mı dedin? Çünkü ayetin devamında Müslümanlar için nasıl nasıl davranmamız gerektiğini söylüyor. Aha sayfayı kaybettim. Diyor ki böyle bir iftira duyduğunda böyle bir iftira laula in semi'utumuhu zannal mu'minun zalmu'minat bi anfusihim khayran böyle bir iftira duyduğu zaman müslümanlar erkekler ve kadınlar bir iftira duyduğunda ve kalu haza iftin mubin bu açık bir iftiradır deyip def etmememiz lazımdı gerçeği öğrenene kadar hakkında bilgi yok çünkü iftira müflis iflas eden ticareti batan dersin asıl müflis budur işte o müfteriler o gıybet edenlerin hepsi müflis olacaklar. Yaptıkları ibadetler bize geçecek, yaptığımız günahlar da onlara geçecek. Vallahi benim günahımı eşek olsa yükü çekemez ha. Aldı gitti yani. Allah bizi münafıklardan, bak kafirden korunmak kolay. Kafirden kendini korumak kolay. Bizi münafıklardan muhafaza eylesin. Bizi bizim yanımızda ya da evremizde, çevremizde duruyor gibi gözüküp de düşmanlık edenlerin şerrinden muhafaza eylesin. Bize feraset versin, basiret versin, dostumuzu düşmanımızı tam ayırt edebilelim. Ben bu duayı kendim için yaptığım gibi devletime, milletime de yapıyorum. Allah bizi içimizdeki hainlerden, münafıklardan, gayrimeşrulardan muhafaza eylesin. Allah bizi bu fitnecilerden muhafaza eylesin. Devletimizi, milletimizi, Müslümanları, topraklarımızı, bayrağımızı, askerimizi, polisimizi, jandarmamızı, istihbarat teşkilatımızı, bütün güvenlik birimlerimizi hıfsı muhafaza eylesin, muzaffer eylesin. Kıyamete kadar bu topraklarda ezanı dindirmesin. Amin. El Fatih.